Selamünaleyküm. 15 Ağustos 2021. Bahçede hasada devam ediyoruz. Domatesleri, biberleri toplayacağım. Görüntüleri de aktaracağım. İyi seyirler arkadaşlar. Maşallah Antalya domatesleri benim boyuma gelmiş. Ben 1.85 boyundayım. Verim çok güzel maşallah. Arada yeni çiçekler, yeni sürgünler devam etmekte. Bu sene ektiğimiz bu yerli domates de çok büyümedi. Önceden bir avuç kadar olurdu, büyürdü. Yine güzel, çok şükür verim iyi de çok büyütmedi bu sene domatesi. Yani gördüğünüz gibi elimizi doldurmuyor yerli domatesler. Ama bunun lezzeti tabii farklı. Çeşit olsun diye ektik. Şunlar da bir çeşit çeşit biberler. Bunlar turşuluklar. Şurada dolmalık var. Normal kıl biber, yeşil biber. Maşallah. Biberlerin verimi çok güzel. Birazdan toplayacağım bunları. Şunlar da çeri domatesi. Bunlar da kahvaltıya güzel oluyor. Bunlar da güzel kızardı. Üzüm salkımı gibi maşallah.
Domatesleri topladım. Maşallah yine büyük sepet doldu. Dün değil ondan önceki gün toplanmış, yani gün aşırı toplanmış. Maşallah güzel veriyor. Şimdi sepeti boşaltıp biberleri toplayacağım arkadaşlar.